Shutterstock Music. Shutterstock Music.
Herkese merhaba, Fantezi Futbol Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. 17. hafta PO Sosyal Lig Draft videosuyla karşınızdayız. Burak abi, yine yoğun bir tempoya girdik. Yine birlikteyiz.
Evet, vallahi Sefa, daha öbür hafta bitmeden, 16. hafta bitmeden 17. haftanın videosunu çekiyoruz ama yapacak bir şey yok. Zamanımız yok çünkü salı günü maçlar başlıyor. Maalesef fikstür çok sıkıştığı için biz de bu şekilde. Ama hani videosuz bırakmayalım, bu draft heyecanımız da devam etsin diye yine atlamak istemedik. Hazırsan başlayalım istersen.
Hemen hemen başlayalım Burak abi. İzninle ben başlayayım bu hafta.
Tabii tabii. Geçen hafta daha henüz belli olmadı ama bir Boupendza mucizesi yaşanacağını sanmıyorum Hodzic'ten. <laughs> O yüzden seni kazanmış olarak görüyorum. Tabii ki sen başlayacaksın.
Eyvallah abi. Ben hemen ilk seçimimle başlayayım. Sana kaptırmadan. Başakşehir'den Edin Visca diyeceğim. Bana göre haftanın en net seçimi Başakşehir Erzurumspor karşısında. Çok aşağılara düştüler. Kadro kalitesine yakışmayan biçimde. Onlardan önümüzdeki 3-4 haftalık fikstürleri boyunca bir ayağa kalkış bekliyorum açıkçası. İrfan Can da dönecek. Mert Günok da dönecek. Başakşehir'in rahat rahat güle oynaya kazanması gereken müsabaka. Ben Visca ile başlıyorum.
Vallahi açıkçası beklemiyordum senin Visca'yı seçeceğini ilk tercihten. Ama ben de ilk tercihten Visca'yı alacaktım. Bence de katılıyorum sana %100. Ben istersen bir sonraki değil, ilk tercihimi hemen geçeyim. Şimdi ben de Trabzonspor'u Göztepe karşısında favori görüyorum. Ağır favori görüyorum. Aslında iki adayım var tahmin edebileceğin üzere ama gole yakınlığı sebebiyle ben Trabzonspor'dan Ekuban'ı tercih edeceğim. Bu hafta gol sayısı 1'de 2'ye de çıkabilir. Attı iptal oldu. Ben bu hafta gol veya goller bekliyorum Ekuban'dan. Kadromda muhakkak olacak isimlerden birisi.
Dediğin gibi iptal edilen bir golü var. Yani bilmiyorum sen nasıl yorumlarsın ama bana biraz basit iptal edilmiş gibi geldi. Yani bana temiz bir gol gibi geldi ama kuralı sen daha iyi biliyorsun Burak abi.
Yani birazcık orada hakem yorumuna da açık bir pozisyon. O yüzden hani hakeme neden iptal ettin bu golü diyemem. Çünkü direkt olarak hakem yorumu var ki bu nedenle zaten VAR çağırdı. VAR da %100 karar veremedi. Yoksa karar verse direkt olarak offside iptallerini izletmeden söyleyebiliyor VAR. Ya o yüzden bir şey diyemiyorum ama benim şahsi fikrim, ben de iptale daha yakınım o pozisyonda.
Ben de hemen bir sonraki seçimle devam edeyim. Ben de Trabzonspor'a gideceğim ve diğer oyuncuyu alacağım. Nwakaeme diyeceğim. Epey etkili bir maç oynamışlar Ekuban'la birlikte. Yani fizik güçlerini de toparladıklarını gördüm ben her iki oyuncunun da. Böyle vura vura, devire devire gidiyorlar açıkçası. İç sahada Göztepe'ye karşı ben Nwakaeme'den yine bir şeyler bekleyeceğim.
Şimdi sen şeyleri, orta sahaları topladın. Ben de bu durumda forvetleri toplayayım. Visca'nın partneri olarak Başakşehir'de yine ilk 11 oynayacağını düşündüğüm Enzo Crivelli'yi ben de kadroma dahil ediyorum. Çok sessiz bu yıl. O Erzurumspor'un defansına karşı Visca Crivelli ikilisi çok etkili olabilirler. Yani burada Crivelli öne çıkabilir, Visca öne çıkabilir. Benim de yorumum Visca'nın daha öne çıkabileceği yolunda ama ceza sahasında da Crivelli oldukça etkili olabilir Sefa. Asist de yapabilir. O yüzden Crivelli diyorum.
Hemen bir sonraki seçime geçeyim ben de. Forvet'ten epey formda bir oyuncu var ligimizde. Boupendza ile devam edeceğim. Bu hafta Gençler Birliği deplasmanındalar. Aslında Hatayspor'un oyun planına uygun olan, daha iyi oynadığı, daha iyi performans gösterdiği planları biz deplasmanlarda gerçekleştirdiğini görüyoruz. 6 attılar bir önceki hafta Antalyaspor'a. Boupendza da biraz deplasman oyununa, kontratak oyununa uygun bir oyuncu gibi görünüyor. Gençler Birliği deplasmanında ben onları galibiyete yakın görüyorum. Yine Gençler Birliği pek bir şey vaat etmiyor bana oyun olarak. Berat'ın durumu belirsiz. En iyi oyuncuları diyebileceğimiz. Giovanni Sio var. 45'te çıkıyor. Stancu'nun sakatlığı devam ediyor. Gençler Birliği bana biraz karmaşık geliyor. Hatayspor'a daha yakınım. Boupendza ile devam edeceğim.
Yani <laughs> bir şey diyemiyoruz Boupendza'ya biliyorsun. Daha sıfır golü verken Boupendza diye öne sürmüştük. Hatta ilk önerenlerden de biriyiz ama ya tabii nereye kadar gider bilmiyorum. Gol kralı oldu. Yani aralıksız gol atıyor. Adam yine atarsa tabii ki bu gayet doğal. Benim de tercih edebileceğim isimlerden birisiydi. Ben bir sonraki tercihime geçeyim. Şimdi bu hafta aslında güzel bir maç var. Ben maçın çok güzel olacağını düşünüyorum. Ve yine etkili olabileceğini düşünüyorum. Oyun içinde olmasa da Mirallas'ın yokluğunda Maxim'in daha fazla bu sefer oyun içinde daha fazla sorumluluk alacağını da düşünerek penaltı katkısı ve asist katkısını da ihtimalini de göz önüne alarak Maxim'i kadroma alıyorum.
Ben de bir diğer forvet seçimime devam edeceğim. Aslında daha garanti seçimler var bu noktada benim için ama ben bir iki tane sürpriz atmayı seviyorum kadroya. Sürpriz bir tercih yapacağım. Hani nispeten daha garanti seçimlerin yanında. Adem Büyük'le devam edeceğim. İç sahada Sivasspor'la oynayacaklar. Ben karşılıklı gollerin atılacağı bir maç bekliyorum. Her iki takımın da gol bulabileceği. Adem de bir haftalık bir maçlık aradan sonra tekrar takıma dönecek. Onun yokluğunda epey zorlandı takım. Penaltı kazanabilirler bu maçta. Adem'in gole yakın olduğunu düşünüyorum. Daha garanti seçimler diye bahsettiğim oyunculardan birini muhtemelen sen alacaksın. Aldığında tekrar konuşuruz Burak abi.
Bilmiyorum, belki de almam ya, tahmin edebiliyorum kimi dediğini ama Adem bu arada benim de düşündüğüm isimlerden birisi Sefa. Yani evet haklısın, fazla ya yok fazla yani çok kişinin tercih etmeyeceği bir isim olabilir Adem ama ben de etkili olabileceğini düşünüyorum.
Çok da sürpriz değil diyorsun.
Yine bir kere başlı başına penaltı katkısı var. Dediğim gibi bu görüşümü savunuyorum. Ligin bence en iyi penaltı atan ismi Adem. Yani kaçırma ihtimali de pek yok. Biliyorsun Mensah en son kaçırdı, birçok kişiyi yaktı. Şimdi aslında birazcık da bu tercihimi stratejik olarak yapacağım Sefa. Şöyle, bu ismi senin de alacağını biliyorum. O yüzden sana kaptırmamak adına defanstan Djilobodji'yi kadroma alıyorum. Yani muhakkak sen de düşünüyorsundur Djilobodji'yi.
Tabii tabii.
Atmasını artık bekliyoruz. Yani bu sene olmuyor böyle Djilobodji'de sessizlik. Belki o maç bu maçtır.
Hemen ben de bir sonraki seçimime geçeyim. Orta sahadan bir tercih yapacağım. Henüz savunmaya ve kaleye dokunmadım. Beşiktaş'a gideceğim ben. N'Koudou diyeceğim. Burak abi. Rizespor'u ağırlayacak iç sahada Beşiktaş. N'Koudou çok çok etkili oynamaya başladı son dönemde. Özellikle Ghezzal'in de yokluğunda hani bir şeyler üretebilen tek oyuncuydu Kayserispor deplasmanında. Penaltı yaptırdı. Yaptırdığı penaltıyı gole çevirdi. Sürekli bindirdi, sürekli içe kat etti. Attığı şutlar var. İç sahada ben ondan daha etkili bir oyun bekliyorum açıkçası. Ghezzal döner mi bilmiyorum ama Ghezzal de dönerse Beşiktaş açısından rahat bir maç olacağını düşünüyorum. N'Koudou'dan ben skor katkısı bekliyorum bu maçta.
Ya ben de katılıyorum sana. Bu maçta sanki atacaksa N'Koudou atacak gibi bir hale dönmüştü Kayserispor maçında. Penaltıdan da olsa attı.
Aboubakar'ın yokluğunda da herhalde penaltıyı yine iç sahada penaltı kazanırlarsa yine o atar herhalde.
Ben de büyük ihtimalle Mensah da kaçırdıktan sonra büyük ihtimalle o atacak. Ben geçeyim bir sonraki tercihime. Ya aslında tereddütüm de var ama sen N'Koudou'yu aldıktan sonra yapacağım ben de bu tercihi. Denizlispor'a gideceğim. Döndü. Pek %100 etkili olamasa da ben orta sahadan bir isim tercih etmek istiyorum Denizlispor'da. Forvet'e gitmeden ve Sagal'ı kadroma alacağım.
En son aldığımızda bizi üzdü. Bir anda ani bir sakatlık haberiyle geldi. Kadrolarımızda puansız kapattı ama ben de ondan artık
Evet. Onun acısını inşallah çıkartacağız.
inşallah iç sahada özellikle ondan bu dönemde bir skor katkısı bekliyorum ben de. Madem ki Denizli'den Sagal'ı sana kaptırdım. Taktiğimi 3-4-3'e çevirip o daha garanti bir seçim var dediğim oyuncuyu burada almak istiyorum. Rodallega diyeceğim.
Rodallega.
Benim için de Denizlispor Kayserispor'a nazaran daha iyi bir takım. Rodallega da son dönemde çok formda. Yani uzaktan vuruyor, kafa vuruyor, frikik atıyor. Yani penaltı atar mı bilmiyorum ama penaltı da atabilir. Özellikle son dönemde neredeyse golsüz maçı yok. Ben Rodallega ile devam edeceğim.
Tamam. Şimdi Ben bir defans tercihi daha yapacağım Sefa. Orta saha birazcık daha sana göre kuvvetsiz oldu ama defansı kuvvetlendirmek istiyorum. Bana göre haftanın en net defans seçimlerinden birisi olacak. Valentin Rozier. Yine yani sağ taraftan gidiyor. Sürekli ortalarıyla etkili oluyor. Bence yine yani Beşiktaş defansından tercih edilebilir isimlerden birisi. Bence en öne çıkanı. Tabii başka adaylar da var ama Rozier onlardan bence birazcık daha önde bu anlamda. Çünkü hücumda da etkili oluyor normal akan oyunda. O yüzden Rozier'i kadroma alıyorum.
Benim de havuzumda bulunan isimlerden biriydi Burak abi. Çok iyi bindiriyor gerçekten ama şu bir kart problemi var gibi Rosier'in. Yani sürekli bir kırmızı kartın ucundan dönüyor. Beni korkutuyor zaman zaman. Kendi şahsi kadromda da sürekli alıyorum Rosier'i. Bu hafta da vardı ama bana göre
Var var. Ya hatırlıyorsan ilk
atılması gereken pozisyon vardı. Yanlış hatırlamıyorsam bu maç özelinde. İkinci sarı karttan atılabilirdi. Böyle bir dengesiz bir durum var açıkçası. Korkutuyor beni <laughs> zaman zaman.
aslında her maçta dediğin gibi var. Hatırlıyorsan ilk geldiği hafta galiba Denizlispor maçıydı. Dedim çok atılır bu Rozier. Senle yaptığımız şeyde programda draftta yine. Atılmadı o günden bugüne ama hatta Alanya maçında hatırlıyorsan Sergen oyundan almıştı.
Evet.
Atılmasın diye Sergen Hoca.
Ben de onları hatırlıyorum zaten.
Ya var o tehlikesi var. Var o tehlikesi.
Yani kendini sakınmıyor. Her topa müdahale etme ihtiyacı hissediyor ve yani kartı varmış yokmuş hiç düşünmüyor. Zaman zaman başına bela açabilir Beşiktaş'ın. Bizim de başımıza bela açabilir. Ben bu haftaki Kayserispor maçındaki o pozisyonu gördükten sonra biraz çektim kendimi açıkçası Rosier'den.
Ya bugüne kadar atılmadığına göre ya ben severim öyle oyuncuları yani. <laughs> Ama atılırsa yine bir laf söyleriz. Emre Kılınç örneğinde olduğu gibi. Ama severim yani ben böyle oyuncuları. İnşallah atılmaz.
Ben de Beşiktaş'a gideceğim Burak abi savunmada. Vida diyeceğim. Bir önceki maç yani böyle ciğerini falan tuta tuta oyundan çıkmıştı aslında.
Bir daha.
Covid'in de bir etkisiydi sanırım. O geçirdiği hastalığın da etkisiydi. Beni biraz korkutmuştu ama sahada gördük yine Vida'yı. Bir sorun yok gibi görünüyor. İç sahada yine gol bulabilir benim için. Clean sheet adayı da Beşiktaş. O yüzden ben Vida ile devam edeceğim.
Şimdi bir tercih daha defans mı orta saha mı diye düşünüyorum ama orta sahadan yapacağım. Aslında bana göre şu ana kadar haftanın en net 3 orta saha tercihini yaptık. Ya ikisi sende, bir Maxim,
Maxim, Maxim Visca.
Nwakaeme. İkisi sende, birisi bende ama birazcık da dengelemek için tam böyle tercihlerin dışında muhakkak yine tercih edenler olacaktır ama ben Adem'i aldın gerçi sen. Gradel'i iyi gördüm son maçta. Yine Malatya karşısında da Malatya'nın durumu da bildiğin gibi birazcık karışık. Muhakkak toparlayacaklardır. Hamza Hamzaoğlu sever yani böyle düşüşler böyle çok olur. Oyuncularla mevkileriyle oynamayı sever. Böyle dalgalı bir teknik direktörlük hayatı var nedense Hamza Hoca'nın. Yine Malatya'nın performansından ziyade maçın kaç kaç biteceğinden ziyade gollü olabilir ama Gradel'in de ben bu maçtan bir şeyler çıkarabileceğini düşünüyorum. Gradel'i kadroma alacağım bu hafta.
Ben de zaten o maçtan karşılıklı gol beklediğimi söylemiştim. Benim de havuzumda vardı Gradel. Sen almış oldun. Ben orta saha defterini kapatmak istiyorum Burak abi. Şöyle bir bakayım. Nwakaeme'yi aldık. Ben Başakşehir'e gideceğim bir kez daha.
Kimi alacaksın acaba?
Ve İrfan Can Kahveci diyeceğim.
Ben alacaktım ya. Başakşehir'den bir orta saha alayım diye düşünüyordum da.
Aslında ben çok sevmem. Yani Başakşehir'den aynı mevkiden iki oyuncu çok tercih etmem ama bu hafta nedense böyle bol gollü, her bir oyuncunun katkı vereceği orta saha rotasyonundaki oyuncuların özellikle bir maç bekliyorum. İrfan Can da benim aklımı çok kurcaladı. Hani son maçta atılmıştı bildiğin üzere Fenerbahçe maçında. Epey de hırslı görünmüştü. Bir hafta oynamadıktan sonra dönüş maçının iyi olabileceğini düşünüyorum. İrfan Can'la devam edeceğim ben.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Haklısın bence de Başakşehir'de orta saha rotasyonundan bu hafta skor katkısı göreceğiz. Belki de birden fazla isimden göreceğiz. Tabii bunların başında Visca geliyor ama şimdi İrfan'ı ben de tercih edecektim şundan dolayı. Diğer isimlerden %100 forma garantisi olan göremiyorum ben de Visca ve İrfan Can dışında. Yani Aleksic'i var, Giuliano'su var, Chadli'si, Deniz Türüç'ü, yani hangisi oynayacak açıkçası belli değil. Birazcık muamma. Ya o yüzden İrfan mantıklı bir tercihti. Üzüldüm yani açıkçası sana kaptırdığıma.
Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi sen orta sahaları aldın. Forvetleri aldın. Ben defansı tamamlayıp ben de sana oradan birazcık belki bir nebze olsun kapıyı kapatmayı düşünüyorum. Trabzonspor'dan yani iki bekten hangisini alsam diye düşünüyorum şu an. Ama yani hücum anlamında Serkan'ı daha çok beğeniyorum ben Marlon'a nazaran. Pereira'yı da kesti. Pereira nerede olduğu belli değil. Farklı farklı haberler de çıkıyor. Ama Serkan zaten altyapıda sanırım orijinal olarak hücumcu bir oyuncuydu. Yani kanat hücumda oynuyordu. Ama bence bek olarak da Abdullah Avcı'yla performansını yükseltti. Yani daha önce de bekte deneniyordu. Geçmiş yıllarda Avrupa maçlarında rotasyonda dahi yani oyunda bek olarak oynuyordu Serkan ama bence kendini geliştirirse yaşına nazaran iyi bir bek kazanacaktır futbolda. O potansiyel var. İnşallah bozmadan devam eder. Serkan'ın sana aldım.
Ben de bir zaten orta saha forvet rotasyonlarımı tamamladım. Savunmaya geleyim artık. Ben yine Hatayspor'a gideceğim. Ve Katranis diyeceğim. Burak abi. Ya sezon başından beri bir türlü Mesut'tan formayı alamıyordu ama son 3-4 haftadır Mesut'un da sakatlığıyla birlikte formayı aldı Katranis ve iyi bir hücum bek performansı veriyor. İsabetli ortaları var, sıkça bindiriyor. Katranis bizi oyun olarak da tatmin etti açıkçası fantezi futbol oyuncularını. Katranis'i kolay kolay keseceğini düşünmüyorum Ömer Hoca'nın. Yakın zamanda ondan bir skor katkısı, asist katkısı da mutlaka alacağız. Ben Katranis'e devam ediyorum.
Güzel oldu. Ben de şimdi kale tercihini yapayım ben Sefa. Zaten forvet ve orta saha alacaklarım belli. Şimdi kalede haftanın bence öne çıkan 2-3 ismi var. Ama bunlardan hangisi dersen birazcık da rakibine istinaden her ne kadar böyle farklı bir pozisyonda gibi görünse de Göztepe atıyor gibi dursa da Beşiktaş'ın Ersin'in başarılı performansına rağmen ben Uğurcan'ı tercih edeceğim.
Ben gol yemeyebileceğini düşünüyorum Trabzonspor'un. Zaten çok kısır geçiyor maçları Abdullah Avcı'yla. Yani bu Karagümrük maçında da bir gol yediler ama yemeye de bilirlerdi açıkçası. Uğurcan yine bence yani normal şartta yiyeceği bir goldür bu maçta mantıken düşündüğümüzde ama gol yememe ihtimali de kuvvetli. Göztepe'nin çok hücumda etkili olduğunu düşünmüyorum özellikle şu son dönemlerde. Bir sıkıntı olduğu da belli hocayla da. O yüzden ben Uğurcan diyorum.
Benim de bir kaleci bir savunma tercihim kaldı. Savunma tercihiyle kapatayım defteri. Ben Antalyaspor'a gideceğim. Ve Veysel Sarı diyeceğim. Galatasaray deplasmanında yani taktik olarak çok aşırı savunma ağırlıklı oynadılar ve gol yemeden maçı tamamladılar. Galatasaray'ın tabii 10 kişi kalmasının da etkisi vardı ama savunmada fena durmadılar açıkçası bir önceki maça nazaran. Karagümrük karşısında iç sahada yine ben gol yemeyebileceklerini düşünüyorum açıkçası. Antalyaspor'dan da bir toparlanma bekliyorum artık. Gerçi çok fazla sakatı var. Bu hafta Fred de cezalı. Çok kestiremediğim bir maç ama Veysel'in hücum performansı artı Antalyaspor'un iç sahada olması beni bu tercihe itti açıkçası.
Yani bence benim de notlarımda vardı. Haftanın tercih edilebilir isimlerinden bir tanesi. Şimdi şöyle, Antalyaspor konusunda sana katılmakla birlikte yine Antalyaspor'dan ben bir tercih yapmayı düşünüyorum. Hamilton'u Galatasaray maçında da yani bence şunun kararını vermek durumunda kalacak Ersun Yanal. Bu takıma daha defansif bir oyun oynatmalı mıyım? Çünkü hücum düşündüğünde durumunun ne olduğunu gördük, görüyoruz. Defansı becerebildiler Galatasaray'a karşı. Gerçekten bu sezon en ciddi, kuvvetli duran takımlardan biriydi ki Galatasaray'da içinde bu bence bir mesaj oldu. Çünkü şunu anlıyoruz ki Galatasaray'da da kapalı defanslara karşı bir problem olmaya artık başladı. Çünkü Kayserispor maçı olsun, bu maç olsun, hatta ve hatta ilk Fenerbahçe maçı olsun. Yani karşısındaki takım savunma anlamında kapandığında Galatasaray'da problemler çıkıyor. Ben Hamilton'un Antalyaspor'un bu yeni diyebileceğimiz oyun yapısında etkisinin daha da artacağını düşünerekten Hamilton'u kadroma alıyorum.
Yani Luyindama'yı peşine taktığı bir pozisyon var. Yani inanılmaz hızlı bir oyuncu. Hakikaten kontra atak oyununda çok iş yapabilecek bir oyuncu. Benim de tercihlerimden biriydi ama orta saha rotasyonumu tamamlamıştım. Güzel tercih oldu Burak abi.
Kaleci tercihim kaldı. Benim 3-4 tane adayım vardı kalede. O yüzden en sona bıraktım açıkçası. Herhangi biri olabilir diye düşünmüştüm. Ama bütçem de yeterliyken son haftadaki rezalet Volkan Babacan performansından sonra iyileştiğini duyduğumuz Mert Günok'un bu hafta ben kalede yer alacağını düşünüyorum. Başakşehir'in ona artık sarılması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Volkan Babacan'la bu iş olmayacak gibi görünüyor. Mert Günok'la ben kadromu tamamlıyorum Burak abi.
Ya muhakkak da Mert'in %100 oynayacağından emin olamadım ben açıkçası.
Hı.
Oynarsa tabii ki haftanın kesinlikle kaleci tercihlerinden birisi olur Erzurumspor'a karşı.
Bizim komple eksiklerde lafını böldüm.
Şimdi
Komple eksiklerde Tunç Bozacılar Mert Günok'un oynamasına engel bir durum kalmadığını yazmış. Yanlış görmediysem hafta içi oynanacak maçta oynamasını bekliyoruz yazmış. O bilgiye istinaden ben kalede yer verdim abi.
sakatlığının geçtiğini ben de okudum sitede bizim. Şöyle, şimdi şöyle bir şey var. Aslında orta sahaya bir 5. adam almak istiyorum Sefa ama forvetlerim anlamında da sıkıntılı kalmış da olabilirim. Yani çünkü ya şöyle hani açık açık söyleyeyim, ya Hatayspor'dan Diouf'u alacağım ya da bir orta saha tercihi yapacağım. Ama Gençler Birliği'ne karşı aslında Diouf'un gol bulma ihtimalini de açıkçası düşünüyorum. Yani ya Boupendza ya Diouf birisi atabilir ama yine aklımda kalacak. Biliyorsun aklımda kaldığı zaman Galatasaray'dan iş oluyor. İş yapıyor adam. Bunca eksiğe rağmen orta sahada bir sorumluluk alır herhalde. Yani bu isimden de sorumluluk beklemek gerçi <laughs> enteresan ama ya deplasmanlarda bazen böyle garip çıkışları oluyor Belhanda'nın.
Belhanda mı?
Bir gol bir asist falan yapıyor. Böyle değişik anlarda, böyle enteresan zamanlarda enteresan goller atıyor. Hani kendi kadromda %100 düşünür müyüm ondan da açıkçası emin değilim ama şu senin güçlü orta saha rotasyonuna karşılık bir orta sahayı kuvvetlendirmek istiyorum kendi adıma. Belhanda'nın penaltı olursa da atabilir. Çünkü kimse kalmadı zaten atacak. Yani bir marka sürprizi olabilir. Bilmiyorum da yani Belhanda varken sahada zor.
Marcao cezalı. Marcao da cezalı.
Doğru söylüyorsun. Marcao da cezalı. Doğru söylüyor. Artık karıştırdık kim cezalı kim sakat Galatasaray'da. Ama Belhanda kesin oynayacaklardan birisi. %100 oynayacaktır. Pozisyonu da belki daha da önde olabilir. Kaleye daha yakın olabilir. Çünkü elde fazla kimse kalmadı. Hücum orta saha, ofansif orta saha anlamında. Belhanda'dan yararlanacaktır diye düşünüyorum Galatasaray. Konyaspor'un da açıkçası halini çok beğenmiyorum. Onlarda da eksikler çok var.
Belhanda'yı değerlendireceğim ya. Denemiş olacağım yani Belhanda'yı.
Ben de tam sana iki maça hiç bulaşmadık.
İstersen
Galatasaray, Konyaspor ve Fenerbahçe Alanya ne düşünüyorsun diye soracaktım. Belhanda tercihiyle bitirdin. Bana çok soru.
Fenerbahçe Alanya'ya bulaşmayı zaten düşünmüyorum. Gerçekten ne olacağı belirsiz bir maç. Her şey ortaya. O yüzden o maça hiç bulaşmayacağım. Ama Belhanda'yı denemezsem bu aklımda kalacaktı. Yani Belhanda'yı alacağım.
Böylece kadrolarımızı tamamlamış olduk. İstersen kadron açıkken abi kadronu tekrar bir say bize.
Tamam.
Kaptanı da söyle.
Tamam. Uğurcan kalede, defans Djilobodji, Rozier, Serkan Asan, orta sahada Maxim, Sagal, Max Gradel, Hamilton ve Belhanda. Forvet ikilim ise Crivelli ve Ekuban olacak. Kaptanımı da istersen hemen söyleyeyim. Kaptanım da Ekuban ve aslında Maxim arasında gidiyorum ama Maxim diyeceğim kaptanıma.
Tamamdır. Ben de hemen kadromun üstünden geçeyim. Kalede Mert, savunmada Vida, Katranis, Veysel Sarı, orta sahamda Visca, Nwakaeme, N'Koudou, İrfan Can Kahveci, Forvet'te Boupendza, Adem Büyük ve Rodallega olacak. Kaptanım Edin Visca olarak kalacak. Böylece videomuzu tamamlamış olduk Burak abi.
Son olarak bir duyurumu tekrardan, daha doğrusu bir hatırlatma yapayım. Biliyorsun bir Telegram kanalımıza Telegram kanalı kurduk, Telegram grubu kurduk. Burada yaklaşık 650-700'e doğru gidiyoruz kişi sayısı olarak. İzleyenlerimizi de Telegram grubumuza davet edelim. Twitter sayfamızda bulabilirler linkini. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.